Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine beraberiz. Ben Furkan.
Ben de Gürkan.
Bugün sizlerle beraber kolye yapıyoruz. Bizimle bütün gün beraber olmaya var mısınız?
Var mısınız?
Tabii ki var. İlk yapacağımız iş iğneden, yani iğne yardımıyla kolyedeki ipleri geçirmek.
Boncuk mu yapıyorsun?
Evet, boncukları iğne yardımıyla geçiriyoruz.
Tasarım yapıyorsun.
İşte bak
Sen bize
kolyemin en nadide parçaları bunlar. Bunlar sayesinde inci beyaz renginde.
inci. Evet. Sen ne yapıyorsun?
Ben de tespih yapıyorum.
Tesbih yapacaksın. Anladım.
Patates yapıyorum.
Evet, sen de bir şeyler yapıyorsun. Aa, kolyemizin başlangıcı var. Budur. Çok güzel.
Yani sırayla bir yani büyük parçalar bir beyaz, bir mavi, bir beyaz.
Göster nasıl yapıyorsun?
Ama bunların, bu küçük boncukların hepsi de beyaz olması gerekiyor. Ben şimdi beyaz boncuğumu geçiriyorum.
Hı. Buradaki güzel renkler de varmış. Onların hepsini kullanacaksın sanırım.
Bak, kolyemin en nadide parçaları işte bu gördüğünüz büyük büyük boncuklar. Bunlar daha güzel hal almasını sağlıyor.
Başka bir renklerimiz var burada.
Ya
Evet, değişik değişik renkler var. Bunları da kullanacağız sanırım. Evet. Peki.
işte arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
2, 1, 2, 3, 4.
Bu arada ben bu kolyeyi anneme yaptım.
Teşekkür ederim. Sen başladın mı?
Başlamadım çünkü benim ipe ihtiyacım var. Bir de abimden. Ben abimden sonra yapacağım.
Arkadaşlar şimdi ben bir boncuk olarak pembeye geçiyorum. Arkadaşlar ben bu kolye
Evet çiçekler böyle.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bunlar aldık. Şimdi en ortadaki Boncuk yapacağız. Bu ipi birazcık uzatmamız gerek arkadaşlar. Kısa ip olmuyor bu ip. Şimdi de bu en farklı boncuğu koyacağız. En nadiden parçası.
Evet çocuklar. Şimdi buraya gelmesi gerek. Geldikten sonra da bu anne beni çek.
Evet.
Arkadaşlar işte çok güzel bir hal almaya başladı. Gördüğünüz gibi. Çok güzel hal almadı mı sence?
Hı hı, güzel. Bitince göreceğiz.
Arkadaşlar bakın işte gördüğünüz gibi kelepçelerini de bağladık. Çok güzel bir kolye oldu.
Bağlı kelepçeleri.
Şimdi kelepçeleri ikisini böyle birleştiriyoruz. Önce tırnağımız. Bu tarafı açmaya gerek yok. Bir de kapatmalıyız.
Evet, göster bize son hali.
İşte arkadaşlar bu benim yaptığım kolyem.
Hı hı. Evet.
Böyle bir kolye güzel oldu.
Sen böyle tercih ettin ve onu böyle yaptın.
Evet.
Peki Gürkan, sana gelelim.
Benimkisi çok güzel geçiyor.
Evet. Sen ne zaman bitirmeyi düşünüyorsun?
Kristalli.
İşte yavaşça bitiyor.
Parlıyor. Tamam.
Seninki de çok az kaldı sanırım.
Evet. Evet çocuklar. Evet çocuklar. Biraz benimki de yavaş bitiyor. Anne benim çıkmadı.
Evet. İcatlarımız bu kadardır arkadaşlar. Tamamlanmıştır.
Arkadaşlar işte çok güzel takı tasarımları yaptık. Bir dahaki takı tasarımlarımızda küpe yapabiliriz. Sonra bir şey yüzük de yapabiliriz. Bir dahaki kanalımızda görüşmek üzere.
Bütün gün beraberiz.
Şimdi de araştırmaya gidiyoruz.
Ne yapacağız?
Ben Atatürk'ün çocukluğunu araştıracağım. Gürkan.
Ben de icatlarla ilgili şeyleri araştırdım.
Güzel. Şimdi araştırmada görüşmek üzere.
Onu da başka ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi biz araştırma yapıyoruz. İşte ben böyle bir araştırma yapıyorum. Biraz da
Araştırma. Atatürk'ün hayatı.
kazandığım keçeli kalemlerimle süs yapacağım. Bir süs için yer bırakacağım. Mesela buraya bir yıldız.
Atatürk'ün çocuk anısı. Onları mı yapıyorsun?
Evet. İşte bu kitapta araştırıyorum.
Sen ne yapıyorsun Gürkan?
Ben de icatlar araştırmasını yapıyorum.
İcatlar araştırıyorsun. Çikolata yolculuğu. Ha, çikolatayı mı araştırıyorsun?
Evet.
Anladım. Hadi bakalım, bitince görmek istiyoruz.
Benimki de böyle. Böyle daha önceden bir yerlerden
Hadi bakalım. Araştırmaya devam. Akşama kadar beraberiz. Evet Gürkan. Çok güzel araştırma yapıyorsun. Neler varmış burada araştırılacak? Aa, çikolatanın yolculuğu. Anlatacaksın bize değil mi?
Evet.
Devam et.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraberdik. İşte ben araştırma.
Araştırmamızı bitirdik.
Ben kendi araştırmamı yaptım. Biraz da süsledim. İşte bu Türk bayrağı. Bu Atatürk'ün arabası.
Silahla oynarken tabanca patladı. Onu mu araştırdın Atatürk'ün?
Evet, Atatürk'ün bir anısı. Bu da Atatürk'ün bilgileri.
Çocukluk anısı. Evet. Gürkan sen ne yaptın?
Ben de telgrafın icadını yaptım. İnternetin icadını yaptım başka.
Araştırdın internet icadını.
Bir de çikolata yolculuğunu yaptım.
Ha, icatlar yaptın değil mi?
Evet.
Evet. Güzel.
Arkadaşlar siz de bizim yaptığımız gibi kitaptan bilgi alarak araştırma yapabilirsiniz. Bir kere. Arkadaşlar bugün birlikteydik. Bayağı eğlendik.
Devam.
Böyle boncuk takıları yaptık. Güzel.
Araştırmamızı yaptık.
Evet. Araştırma yaptık. Güzel güzel şeyler yaptık yani. Çok güzel geçindik. Bir dahaki kanalımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Evet. İcatlarımız bu kadardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takı tasarımı tamamlanmıştır.
Arkadaşlar işte çok güzel takı tasarımları yaptık. Bir dahaki takı tasarımlarımız için like
Bütün gün beraberiz. Ne yapacağız? Şimdi araştırmada görüşmek üzere. Çikolata yolculuğu. Aa, çikolatayı mı araştırıyorsun?
Evet.
Anladım. Hadi bakalım, bitince görmek istiyoruz.
Benimki de böyle.
Hadi bakalım. Araştırmaya devam. Akşama kadar beraberiz. Aa, çikolata yolculuğu. Cam.